Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Atatürk'ün Cumhuriyet'in ilanı için seçtiği yirmi dokuz Ekim tarihi de tesadüf değildi. bin dokuz yüz on sekiz yılındaki işgali başlatan Mondros Antlaşması otuz Ekim'de imzalanmıştı. Mustafa Kemal beş yıllık bir mücadeleyle o antlaşmanın tüm hükümlerini geçersiz kılmış, zamanı geri sarmış ve tarihi yirmi dokuz Ekim'e getirmişti. yirmi dokuz Ekim, bağımsızlık demekti. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmen ilan edildiği yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde dünyadaki pek çok ülke hala krallıkla yönetiliyordu. İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkelerde bile kadınlar oy kullanamıyordu. Üstelik medeni Avrupa ülkeleri yalnızca on yıl içinde yine tek kişiye bağlı diktatörlükler kuracak ve demokrasiden uzaklaşacaktı. Türkiye ise henüz yirminci yüzyılın başında dünyanın bir adım önüne geçiyordu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Cumhuriyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yüz bir pare top atışı yapıldı ve tüm ülke bu büyük zaferi bir bayram coşkusuyla kutladı. Cumhuriyetle birlikte ülkede okullar, üniversiteler, adalet kurumları, hastaneler, fabrikalar, bankalar, yardımlaşma vakıfları, kültür merkezleri kuruldu. Türkiye dünyaca ünlü bilim adamları, müzisyenler, edebiyatçılar, sporcular yetiştirdi. Cumhuriyetle birlikte herkesin gelecekten yana bir umudu oldu. Teşekkürler Mustafa Kemal Atatürk. Teşekkürler Cumhuriyet.